Evet Melek. Şimdi bizim bu evde sadece konuşmadığımız, yaşadığımız, anlattığımız anlarımız da var.
Evet. Evet.
Sadece kendi adına değil, bu dünyanın bütün çocukluğu yarım bırakılmış çocukları için.
Evet. Bütün çocukların çocukluğunu ellerinden alanlar için.
Ellerinden alanlar için. Bir çocuk nesnesi, bir oyuncak bebek seçtik.
Evet. Çok güzel bir çocuk.
Ve ben de beyazdım dedin ya aslında.
Evet. Beyazdım.
Şimdi ben bu çocuğu buraya bırakacağım.
Evet.
Bu senin çocukluğun.
Evet.
Sana yapılanlara bu çocuğun dilinden bütün ülkeye isyanını, öfkeni, bunca yıl sıkıştırılmış duygunu ifade etmeni isteyeceğim.
Evet. Aynen.
Burayı kendi dünyan, çocuk dünyan gibi düşün ve bu çocuğun dilinden seslen hepimize. Şöyle bırakıyorum çocuğu. Onun sessizliğine sen ses ver.
Aynen. Ben çocuğum. Beni dövemezsiniz. Ben çocuğum. Beni acıtamazsınız. Ben çocuğum. Benim hakkımı okumak, beni çalıştıramazsınız. Ben çocuğum. Beni kelepçeleyip oradan oraya taşıyamazsınız. Ben çocuğum. Beni hiç kimseye parayla satamazsınız. Ben çocuğum. Beni evlendiremezsiniz. Ben çocuğum. Benim bedenime dokunamazsınız. Beni acıtamazsınız. Ben çocuğum. Bana tecavüz edemezsiniz. Ben çocuğum. Bana bu kadar acıyı yaşatamazsınız. Ben çocuğum. Çocukluğumu yaşamak istiyorum. Bırakın çocukluğumu yaşayayım. Ben okuyup çaresiz insanlara yardımcı olmak istiyorum. Bırakın da okuyayım, bana dokunmayın.
Bugün burada söylediğin şeyler belki senin çocukluğunda eksik bırakılan yerler. Ama bugün birçok çocuk için birçok anne babanın duymasını istediğimiz şeyler. Sen bunları yapamazsınız dediğin şeyleri hayatın içerisinde gördün ama bugün yaptığımız şey bu çocuğa sahip çıkmak. Bütün herkes için de sahip çıkmak. Gözün çocukta görüyorum.
Çocuktu, ben bu çocuğu istiyorum.
Hadi al, al.
Çünkü bu çocuk benim.
Çok güzel bir çocuksun ya. Çok güzelmişsin. Senin ismin Melek mi? Çok tatlısın. Kimse sana dokunmasın, olur mu? Kimse seni acıtmasın. Sen çocukluğunu yaşa. Sen sevil. Hep sevilsen. Seni sevsinler. Ama seni dövmesinler. Ama seni oraya buraya taşımasınlar. Seni korkutmasınlar. Güçlü ol. Sen güçlü bir çocuk olacaksın. Biliyorum. Sen sevgi dolu bir çocuksun. Biliyorum. İşte ben buyum. Ziyan edilmiş bir çocuk. Diliyorum ki herkesten çocuklarına sahip çıksın. Kıymasınlar yavrularına.
Bazen çocukken korunmadığımızda, başımız okşanmadığında, aradan geçen yıllarda bunu kendimize yapmanın bir yolunu bulmaya çalışırız. Bugün senin için gittik biz belki 50-55 sene öncesine ama bugün hem senin çocukluğuna hem de bugün şefkate ihtiyaç duyan, korunmaya ihtiyaç duyan bütün çocuklara bir şeyler söyledik.
Evet.
Bu akşam sarılarak, dertleşerek, konuşarak bir temas et o çocukla.
Evet. Evet.
Biz de bütün çocuklar için verdiğim mesajları unutmayalım. Hadi gel.
Çocuğum ama.
Evet, o senin. Seninle olsun.